Soruda verilenlere göre x açısı istenmiş. HBC üçgenine bakarsak alfanın değerini bulabiliriz. 90 artı 54 artı 3 alfa eşittir 180. 90 54 topladık 144. Karşıya gönderirsek 3 alfa eşittir 36. 3'e böldük. 12 eşittir alfa. AHC üçgeninde alfayı yerine yazarsak 12, 90, üçgenin iç açılar toplamı topladık 102, karşıya gönderdik, x eşittir 78. A doğru cevap. Soruda verilenlere göre şekil 2'de köprü yatayla 28 derecelik açı yapıyor. Sonra yatay doğruyu çizelim. Köprünün yaptığı açı 28. Köprü şekil 1'de kapatıldığına göre uzunlukları birbirine eşit oluyordu. Yani bu bir ikizkenar üçgen oldu. X açısı. Üçgenin iç açılar toplamı 2x artı 28 eşittir 180, karşıya attık. 2x eşittir 152. 2'ye de böldük her iki tarafı. X eşittir 76. D doğru cevap. Soruda verilenlere göre AB AD boyunca katlandığına göre açıortay olarak gelir. AC AE boyunca katlandığına göre bu da açıortay gelecek. Açılara isim verelim. X, X, Y, Y. Soruda bize DAE açısı verilmiş. X artı Y eşittir 54. A açısının tamamı 2x artı 2y'den oluştuğuna göre 2 ile çarptık. 108 derece. Bizden istenen ABC açısı alfa, ACB açısı beta. Üçgenin iç açılar toplamı alfa artı beta artı 108 eşittir 180. Karşıya attık. Alfa beta buradan 72 derece gelir. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre AOC üçgenini çizelim. C'nin dış açısı 80 olduğuna göre 180'e tamamlayabilmek için içeriye 100 derece kalır. Noktaları da alfa dersek üçgenin iç açılarından 100 artı 50 artı 2 alfa eşit 180. 150'yi karşıya gönderdik. 2 alfa eşittir 30. Alfa eşittir 15. Alfayı yerine yazalım.
15. Bu sefer CDO üçgenini çizdik. Üçgenin iç açılar toplamı 80 artı 15 artı x eşit 180. Topladık 95. Karşıya atarsak x eşittir 85. D doğru cevap. Soruda verilenlere göre DC, DE boyunca katlanmış. Şekil 2 elde ediyoruz. AD'yi doğrusal olarak uzatıp BE'yi de uzatıp birleştirirsek şekil 1'i elde etmiş olduk. Katladığımıza göre açıortay olarak gelmeli. Aynı doğrultuda katlandığına göre E 90 derece gelmeli. Uzunluklar birbirine eşit. Verilenlere bakalım. B açısı 70 derece. AD uzunluğu DC uzunluğuna eşit. Şimdi C üssü D eşit. AD eşit. DC eşit. Bu üçlünün aynı anda eşit olabilmesi için 90 dereceden gelen kenar ortay olmalı. Yani muhteşem üçlü. C üssü 90 geldiğine göre ABC üssü üçgeninde iç açıları topluyoruz. X artı 70 artı 90 eşittir 180. Topladık 160. Karşıya gönderirsek x eşittir 20. C doğru cevap. Soruda verilenlere göre tepe açısı 40 derece. İkizkenar üçgen verilmiş. AB uzunluğu, AC uzunluğu, AB üssü, AC üssü. Bunlar birbirine eşit. A köşesi etrafında ok yönünde 100 derece döndürülüyor. Bu ne demek? AC'nin AC üssüne gelebilmesi 100 derece. BAC'de 40'tı. Yani tepe açım toplamda 140 derece gelmiş oldu. Kenar uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre bu bir ikizkenar üçgen. 2x artı 140 eşittir 180. 140'ı karşıya gönderdik. 2x 40, 2'ye de böldük. X eşittir 20. C doğru cevap. Sorularda verilenlere göre istenen BAC açısı x. Katladığımıza göre A üssü de yine x derece gelmiş olacak. F köşesi 115 verilmiş. Doğrusallıktan iç açısını bulabiliriz. 180'den 115 çıkardık. 65 derece. Aynı şekilde 180'den 105 çıkardık. 75 derece. F, A üssü K üçgenin iç açılarını toplarsak 65 artı 75 artı x eşittir 180. Topladık 140. Karşıya gönderdik. X eşittir 40. B doğru cevap.
Soruda verilenlere göre B köşesi 90, A köşesi 50 derece verilmiş. Topladık. 180'den çıkartıyoruz. Geriye 40 derece kaldı. C köşesi. CD uzunluğuna x dersek AD uzunluğu 3x. Bizden x açısı istenmiş. E köşesinden AB'ye paralel çizelim. Paralel olduğuna göre 90 derece ise 90 derece olmalı. E orta nokta olduğu için çizdiğimiz bu nokta E üssü, bu da orta nokta olmalı. AC'nin tamamı 4x olduğuna göre 2x 2x ayırmalı. Bu da tamam. Doğrusallıktan E'nin sol tarafı da 90 oldu. 90'dan gelen kenar ortay muhteşem üçlü. İkizkenar olduğuna göre x eşittir 40. E doğru cevap.